Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir video çektim ve o videoyu beğenmedim. Çok yani olmamıştı o video. İşte falan filan işte ben kutuları falan filan dedim. Neyse işte. Savaş topu. Yok. Ya savaş topu, savaş topu. Barley'i seçmeyeceğim. Bull'la yargı dağıtacağız. Bull'la. Bull. Şimdi topu alıp ilk olarak geçmek istiyorum. Çok komik montajlar var aslında. Tam bu uygun yerlerde olabiliyor. Aslında. <laughs> Buraya üzücü şu müzik koyabilirim. Neyse hadi bu az siktir. Hayır. Nasıl tuttum lan? Nasıl tuttum? Nasıl tuttum? Nasıl? Nasıl tuttum? Nasıl tuttum? Nasıl? Güzel tuttum değil mi? Şşş. Şşş. Baksana lan Dali. Şşş. Dali. Süründürürüm seni ha. Tutuyorum oğlum. Nink. O nerede lan o? Tada. Donk donk donk. Boğucu. Babanın kendi kalesine attı. <laughs> The hıyar avcısı attı yani. Güzel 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 güzel. Bak şuradakini görüyor musun? Bak şuradaki. Hayır hayır hayır. Ben tutarım. Cüm. Ta a a a a. Din din din. Neyse şimdi diğer savaşımıza geçelim mi? Ben şimdi geçiyoruz. Hemen yanında Mortis var. Mortis beni alabilir ama ben de alabilirim, ben bilmiyorum. Ama riske de girmek istemiyorum şimdi. Tam böyle önünü keseceğim.
Sinsi bir bul vardı. Çalıkta saklanıyordu ve boş bulduğu kutuyu ölmüyordu. Oğlum beni alabilir mi? Ya bana babana mama. Kaçtım. Evet evet evet, kesin kesin. Şimdi bir göt yaparım onu. Geber. No. Niye bunu söyledim ya? Colt lan gel buraya, kafanı almayayım ha. Alırım alnının altını, yemin ediyorum. Kafanı var ya, bir kuruşluk işim var bir. Piper gelmiş. Gel lan gel. Bu ne oğlum, bak ben deliyim ha. Kafanızda iki mermilik işiniz var. Hayırdır sen gel gel sen. Mortis, serseri Mortis. Gel lan. Bu Mortis geçen bizim Barley şekil yapmıştı, öldürmüştü. Ben de dedim şuna, ben bunu ne yapayım? Dedim ben bunu ne yapayım? Ben öldüreyim dedim ona. Bu sonra öldü. Şimdi şu Rus arkadaşımız var ya. Kafasına kafasına dalmak istiyorum onu. Oğlum ya ben mallık ettim ben. Seni orada bir sıkıştırırım var ya, görürsün ha. Gebereceksin, gideceksin zaten orada. Geberecek, gazdan geberecek. Geberdin oğlum, daha neyine uğraşıyorsun? Daha neyine uğraşıyorsun? Beni sinir ediyor valla, şu yoruma görüyor musun şu kasları? Kasları görüyor musun şu? Bak şöyle var ya, bak şurada koltuk kafası olduğunu düşünün. Şöyle sıkacak böyle var ya, şu sonra kafasını götürecek böyle sıkacak. Aa bak şuradaki şeyle geberecek gidecek ha. Şu saça bak saça. Müthiş, kurban olsan o saça. Şimdi öbür maçımıza geç. Şimdi yine başladık şimdi. Burada Alprimo var. Burada Colt var. Ben bak arabalar eziliyor yani, geberiyor gidiyor. Güm güm. Bir ben senin abinim ben senin abine saygılı ol. Beni sinirlendirme vallahi alırım ayağımın altına. Bak orada bir Pam var, Pam. Kafası bedene ağır geliyor galiba. Vallahi bir seni alırım ayağımın altına aldım mı görürsün ha. İkisi de uzak mesafe. Güm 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 güm. Lanet olsun, şimdi ben bunu öldüm. Ben öldüm.
Şimdi ben bunların kafasını ezmeyeyim mi? Ezeyim. Arkadaşlar daha çok bunun gibi videolar gelmesi için like atın. Evde çocuklar aç. Kardeşlerim aç. Şu Pam var ya aşırı kazanıyor. Başı vücudundan büyük geliyor galiba. Annemizin kollarında yaşarken, geberip giderken, yo yo ye yo ye. Güm. Güm. Bir gün bir çocuk varmış geberiyor gidiyormuş ha. Adamın aklını alırım. Los Yıldız oyuncu oldu benim. Bak başım ağrımaya başladı şimdi. Bu koltuğa ben çok gıcık kapıyor lan. Vallahi şu jetonlarımın var ya vereceğim böyle seri katil tutacağım. Leon'a. Kafasına kafasına sıkacak şimdi. Geberip gidecek. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp beğenip abone olup bildirim zillerini açmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Diğer videomda belki çok kasacağım. Diğer videomda full kasacağım. Ve kutu açılımı yakında gelecek. Kutu açılımı dedim de yani kutuları açacağım. Ve görüşürüz.